Sivas'ta psikolojik problemi bulunduğu ileri sürülen seksen yaşındaki kişi kedi yüzünden silahla baba ve oğlu yaraladı. Sivas'ta meydana gelen ilginç silahla yaralama olayı Ece Mahallesi'nde gerçekleşti. Sabah saatlerinde psikolojik problemleri bulunduğu ileri sürülen ve yaklaşık seksen yaşında olan emekli öğretmen V O, kendi gibi kedi besleyen komşuları Y Y ve N'yi tabancayla yaraladı. Y Y göğsüne isabet eden kurşunla ağır yaralanırken baba N Y'nin ise ayağına kurşun isabet etti. Yaralı baba oğul ambulansla hastaneye kaldırıldı. V O polis tarafından kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı. Tanıkların ifadelerine göre her iki tarafın da hayvansever oldukları ve kedi besledikleri, V O'nun baba ve oğluna kedilere eziyet ettiği gerekçesiyle silahlı saldırıda bulunduğu ileri sürüldü. Çevredekiler V O'nun psikolojik problemleri bulunduğunu ifade edildi. Y Y'nin hayati tehlikesinin sürdüğü belirtildi.
Kediler seni öldürüyorsun değil, silah çekmiş apartmanda ellemiş. Ben içeride vurmuş oğlan kamera hırıl hırıl. Bak diyorum Yasin'i vurmuş diyor. Bizim adamı da vur, sen gidiyorsun onu vur.
Senin oğlunla eşini vurdu.
Eşimin ikisini.
Hı hı. Daha önce husumetiniz var mıydı arada?
Yok yok şey hayvan besliyor, köpek getiriyor. Onlara da boğdurtturuyor ondan sonra.
Neredesiniz şu an?